Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Bu videomuzda Logitech G300S oyuncu faresini ve bu farenin satıldığı özel paketi inceliyoruz. Logitech'in uygun fiyatlı oyuncu faresi G300S bu özel paketle birlikte satışta arkadaşlar ve fareye ek olarak bir adet bardak altlığı, çeşitli Logitech oyuncu stickerları ve oldukça büyük bir mousepad yer alıyor kutunun içinde. Oldukça güzel bir kutu içeriği olduğunu söyleyebiliriz. Tabi bu cihazlara ek olarak incelememizin ana ürünü olan Logitech G300S üzerinde yoğunlaşacağız. Şimdi dilerseniz bu oyuncu faresinin tasarımıyla incelememize başlayalım. Küçük ve şık bir tasarıma sahip olan Logitech G300S tüm fonksiyonların tuşların üst kısmında yer aldığı bir tasarıma sahip. Sol butonun sol tarafında 2 adet, sağ klik butonunun sağ tarafında 2 adet, scroll tekerleğinin hemen arkasında 2 adet olmak üzere toplamda 9 adet G tuşu bulunuyor ve bunlara isteğe bağlı olarak görevler atanabilmekte. Farenin sağ ve sol yanları ise kayma ve terlemeye karşı dirençli bir malzemeyle hazırlanmış. Fareyi bu sayede hem kavramak daha kolay hem de ergonomik yapısı ile uzun süreli kullanımda hem sağ el hem de sol el için müsait bir kullanım sunuyor. Yine sağ ve sol kısımlarda mavi led ışığı ise tasarımı güçlendiren detaylar arasında yer almakta. Dilerseniz yazılımla birlikte bu ışığın renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Farenin alt kısmı ise mavi renkli tabanıyla oldukça şık görünüyor. Farenin alt kısmındaki siyah teflon yüzeyler ise kaydırma hareketinin rahat bir şekilde gerçekleşmesini sağlamakta. Logitech G300S oyuncu faresinin üst kısmında yer alan G tuşlarının ve klik butonlarının baskı hissiyatı ise oldukça güzel. Sağ ve sol yanlarda kalan G tuşlarına ise erişmek oldukça basit. Teknik özelliklere geçecek olursak 250-2500 dpi çözünürlük sunan Logitech G300S, Logitech G240 mousepad üzerinde 20G maksimum hızlanma desteği sunabiliyor. Bu da farenin oldukça kaygan ve hızlı bir şekilde kullanılmasını sağlamakta. Logitech Gaming Software yazılımı ile birlikte farenin ışık rengi ve tuş fonksiyonları 3 farklı profil için tamamen özelleştirilebiliyor. Bu da farklı kullanım senaryoları için ön tanımlı profillerle kolay bir kullanım anlamına gelmekte. Logitech G300S oyuncu faresinin oyunlarda sunduğu deneyim ise gayet tatmin edici. Özellikle fiyat performans dengesinin yüksek olduğunu söylemek gerekiyor. Yaptığımız denemelerde G300S'in oynanış deneyimini üst seviyelere taşıdığını söylemek lazım. Şimdi dilerseniz sizleri Logitech G300S oyuncu faresiyle oynadığımız bazı oyunların görüntüleriyle baş başa bırakalım. Evet arkadaşlar, sizler için Logitech G300S oyuncu faresini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.